Çılgın şarkı sizi ham yapacak. Ah, çılgın şarkılar. Öncelikle herkese selamlar. Kamera biraz yamuk. Bir aile videosuyla karşınızdayım. Aynı evin içinde olup da video çekmiyoruz resmen ya. Yapmıyoruz şunu ya.
Yapamıyoruz.
Yapmıyoruz abi. Hayır yani be, bir kelime daha söyleme inanırım.
Nasıl yapalım?
Bebek yokken de yapmıyorduk bu videoları.
Arada gene dahil oluyordu.
Arkadaşlar bakın bütçeyi arttırdık. Özge Hanım'ı videoya dahil ettik. Kutu senden büyük, çık. Ve şu an ilk aile videomuzu çekiyoruz.
Evet.
Bebek burada fasulye gibi şu an bize bakıyor. İki aylık olmadı daha, evet. Çılgın şarkılara bir şey söylemek istiyor musun?
Yeni hayatımız. Adapte olmaya çalışıyoruz. Biz bebeğe alışmaya çalışıyoruz. Bebek bize alışmaya çalışıyor.
Ama bezindeki o hardalımsı. Ben geçenki videoda da söyledim. Bak heyecan, ateşlenme. Geçenki videoda da söyledim. Gerçekten hardal gibi değil mi?
Evet.
Bu arada sen biraz bak bebek bir şey, tamam sen bir şey söylemek istiyorsun. Evet, konuşabiliyor. Al bakayım emzik. Özge yalnız ben yanında torbacı gibi durdum. <laughs> Yani böyle sen biraz güzel gözüküyorsun. İltifat olarak alabilirsin. Çılgın şarkılar. Günün anlam ve önemi şu. Ben evde değilken kargo gelmiş. Abi kapı çalmış. Kocaman bir kutu geldi. Az önceki kutu var ya. Mattel Çınar bebeğe oyuncak göndermiş. Soru bir, Mattel benim evi nereden biliyor? Şimdi kapı çalsa kırk tane lahmacun gelse Mattel'den selamlar dese ne diyeceksin? Kızamazsın. Öncelikle bu güzel hareketler için onlara çok teşekkür ediyorum abi. Video boyunca teşekkürler devam edecek ama baştan teşekkürümü edeyim. Bebek sen heyecanlanma. Senin için şeyler var içinde.
Çınar da teşekkür ediyor şu an.
O da evet değil mi?
Evet.
Bebek dili. Annesi olarak bebeğin dilinden anlıyorsun.
Tercüme ediyorum ben.
Evet. Sen çeviremezsin onu işte öyle.
Değil mi?
Dene bakayım.
Yine değil.
Ama yine değil.
<laughs>
Açılmaya başladım bak. İlk videodan böylesin. Bak adres gözükmesin, lahmacun gönderiyorlar sonra evin içine. otuz santim otuz santim kare bir kutu geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açıyoruz. İnceden açtım hani içinde şöyle göz ucuyla baktım. Bebek telsizini gördüğüm an kapattım şöyle, dedim ki bunu videoda açacağız.
Evet, bana da açtırmadı. Meraktan çatladık. Artık çocuğa oyuncaklarını ver diyorum. Yoksa gidip ben satın alacağım diyorum. Dedik artık videomuzu çekelim.
Bu çocuk beni geçecek. İki aylık olmadı, çocuğa oyuncak geliyor. Ben kaç yaşında başladık oyuncak toplamaya? Nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama beni bu halimde seviyor musun? Evet, aşkımızın meyvesi. Açalım. Çılgın şarkılar bak, hızlı bak.
Not var önce.
En başta bizi böyle bir not karşılıyor abi. Çok güzel, adamlar el yazısıyla yazmış. Normalde derler ki kızım şunu bir yazıcıdan çıkart da şu Mesut'a gönderelim, at şunu, önemsemez atar.
Emek.
Ama evet emek var. Mattel ailesi yazı yazmış. Hızlıca okuyorum. Sevgili Mesut, hayatının en heyecan verici yolculuklarından birine adım attığın bu özel dönemde seni ve eşini tebrik ediyoruz.
Eşini.
Oralar biraz silinmiş.
Minik yol arkadaşın Çınar Bebek dünyaya merhaba dedi ve ne güzel ki onun babası da Hotwheels tutkunu bir kahraman. Beni, beni şımartıyorlar ya. Gerçekten şımartıyorlar. Videoyu izleyenler diyor ki sen kameralarda mı böylesin? Özgür, kameralar kapatınca daha çılgın bir adam oluyorum yani.
Gelip Çınar'a sorsun.
Gel bir Çınar'a sor. Çınar'ın ilk yolculuklarında seninle olması ve bu tutkuyu senden öğrenmesinden daha anlamlı ne olabilir ki? Biz de Mattel ailesi olarak bu heyecanınızı paylaşmak ve yeni yol arkadaşınıza hoş geldin demek istedik. Ya şunu var ya, akrabalar yapmıyor ya. Hepsi senin, dur çıkacak sana. Ateşlenme. Umarız bu güzel kutu aranızdaki bağı daha da güçlendirecek güzel anıların bir parçası olur. Size bol maceralı baba oğul pist yarışları diliyoruz. Pist yarışları. Pist yarışları deyince ne oldu? Ne diyorsun? Mattel Türkiye ekibi. Bunu saklayalım. Bunu çerçeve yapıp koyalım. Fisher Price. Bu reklam kuşağı. Şimdi çılgın şarkılar. Kutudaki bütün ne var ne yok göstereceğim hızlıca. En başta en üstten çekiyoruz. Bak burada ne var? Adamlar resmen bana Hotwheels Premium Fast and Furious Land Rover Defender göndermişler.
Sana değil.
İnanılmaz.
Çınar'a.
Eee? Çocuğa göre değil ama bu.
Ama Çınar'a göndermişler.
Bak sıf bak sıfır üç yaş diyor.
Kutu Çınar'a.
Heh.
Bak şu.
Sana yok babam.
Ben saklarım onu üç yaşına kadar oğluma.
Kusura bakma. üç yaşında mı oynatacaksın?
Evet.
Tamam, teşekkürler. Hotwheels Premium için çok teşekkürler. Al bunu götür. Şimdi sana geliyor bebo. Aha.
Ay.
Aha. Bu ne böyle?
Etkinlik.
Ben donut sandım uzaktan. Yemek istedim. Böyle bir aç bir kocam var işte. Hiç doymam. Yemek yemek güzel bir şey abi. Böyle çeviriyorsun.
Yok, onları üst üste dizecek yani.
Onu anladım.
El becerilerini geliştirmek için.
Onu anladım. <laughs>
Ee, çeviriyorsun dedin.
Ama bak bir tanesi yumuşak, bir tanesi kauçuk, bir tanesi de sert.
Tam o dokularla da çocuk gelişecek yani. Farklı dokulara dokunması için.
Gelişecek misin? Gelişecek. Ne çıkartıyoruz? Aha.
Diş kaşıyıcı.
Çılgın şarkı diş kaşıyıcısıyla o pirana dişlerini bileyleyeceksin artık bunda bak salyangoz. Bunu asacağız mı? Nereye asıyoruz bunu? Boynuna mı? Al senin olsun bu.
Yok yani.
Sen bundan uğraş.
Oyun şeyinin üstüne asılıyor. Oyun matını.
Bir diş kaşıma zımbırtısı daha. Bu da koala. Sen kaç ben koalayım. Çok sevimli şeyler abi. Bizim zamanımızda yoktu ya. Mandalla diş kaşıyorduk abi biz. Yani leğende yıkanıyorduk. Muşambadan bez, naylon. Bak çocuklar şimdi Sleepy Bez takıyor. Ana kucağı. Bak bu var mıydı bizde? Var mıydı? Sallanan beşik var çocuğun. Ben kız bebek arabasında geziyordum. Kız bisikleti sürüyordum yani.
Ha.
Mesude olacaktım, son anda Mesut oldum. Uuu iyiydi. Devam edelim. Aha. Yeni case'den Chevy Impala gel. Çok yaşa. Çok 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 yaşa. Çok yaşa. Üşümemiştir herhalde.
Hayır.
Hemen Selami gibi bakıyorum. Hava kaç? yirmi dört derece. Bu araba için teşekkür ederim. Bunu anneme göndereceğim çünkü annem klasik arabaları seviyor. Rezan Hanım sana selamlar. Buradan arabayı blisterını patlatayım mı?
Hayır.
Atayım mı?
Onu vermeden önce Çınar'a sor.
Atayım mı?
At diyor.
Sana vah sana arada yazarım ama Ha! Atmat demedi, çocuğun arabasını ne yapıyorsun? Kalkınca babanın suratına kusalım mı onu?
Araba sandalyenin üzerine düştü. Bir şey olmaz. Yumuşak orası. Güzel seçim. Sıradaki. Woo! Aston Martin. En başta S T H sandım. Sarılı siyahlı Aston Martin. Bu da yeni case'lerden çok güzel bir model. Bunları kim seçti ya? Mattel müdürü falan mı? Kim seçiyor bunları?
Mattel Türkiye ekibi.
Ama ekip olarak mı seçiyorlar yani? Ya rafın önüne geliyor lan Mesut'a göndereceğiz de ne seviyor falan birisi ateşlenme. Oradaki birisi çıkıp hani ben videolarını izliyorum da genelde gerçekçi arabaları izliyor diyor. Onlar da ona göre mi seçiyor? Hep merak ettim oradaki ortamı. Mattel ekibi bir gün gerçekten sizin o mekana geleceğim. Mattel şirket ziyareti. Olabilir.
Yorumlara bekleyelim.
Mattel ekibi gelsin abi. Seviyorum abi. Gerçekten çok sevdiğim şeyler bunlar.
Şunların sabrı kalmadı.
Ateşlenme. Sıradaki Çınar, bak bu senlik.
Evet.
Bu Çınar'ın uyku arkadaşı. Yani benim zamanımda uyku arkadaşım var mıydı? Yoktu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz yastığa sarılıyorduk direkt. Şimdiki çocuklar çok şanslı. Al. Uyku arkadaşın. Bu arada bu leylek mi? Ne bu? Ördek mi? Sesli.
Ne o ki?
Özge bu ne?
Bakayım.
Arkasında yazmaz hayvanın ne oldu. Leylek olabilir, ördek olabilir, kaz olabilir. Bunu da çocuğun üstüne koyuyorum.
Bence kas.
Ve bu ne lan?
Araba anahtarı.
Çınar'ın araba anahtarı. Yani bu çocuğun arabası olmadan anahtarın olması ilginç bir şey.
Boş ver, onların hepsi mantar. Üzerin
Bir yere bastım o çaldı. Birkaç yer var. Bu ne?
Şuna bak.
Hoşuna gitti değil mi?
Bak dil değişimi de var burada herhalde bak.
Dil değişimi mi? Türkçe var mı?
Basınca Türkçe'ye de dönüşüyor herhalde.
Türkçe.
Çok güzel, çok güzel.
Gerçekten güzel ya. Bak bu ne? El jeli mi?
Sabun mabun mu? Su.
Sabun mu? Bak damla falan var. Bebo inşallah gerçek araban olur. Onun anahtarıyla da oynayacağın günler gelir abi. Beni gezdirirsin. Biz seni gezdiriyoruz. Sıradaki... Aha. Mid Mil diye bir regular model geldi. Bu da gerçekten çılgın bir araç. Yeni case'den. Arabayı seçerken birisi demiş abi hep gerçekçi değil ya, bir de çılgın şarkı arabası gönderelim demiş. Mattel ekibi teşekkür ediyorum abi. Bunlar çok güzel hareketler yani. Yani şu kutuya dünyaları sığdırıyorsunuz. Bugünleri de mi görecektik? sekiz silindir çılgın şarkı arabası göndermiş. Bunu ben Çınar'a veriyorum. Al bakayım, elinde tut. Tutam, tutma özelliği var mı çocuğun? Gelişiyor mu?
Daha o karakter <laughs> açılmadı.
Sen okuyorsun her gün gelişim şeyini. Şu an güncel versiyonu kaç bunun?
Yok daha değil.
<laughs> Daha bir buçuk aylık çocuk.
Tamam ama tutabiliyor.
Tutamıyor da.
Abi bak bu çocuklar inanılmaz ya. Çocuğun bildiğin kulaklığı var. AirPods mu bu? Bir şey itiraf edeyim mi? Özge benim hiç kulaklığım var mı?
Yok.
Çok ilginç değil mi? Benim hiç tarağım var mı?
Taktın tarağı yok.
Tarak da yok.
Kullanmıyor.
Peki dur. Jöle wax tarzı bir şeyim var mı?
Yok.
Abi sek erkek bu olur ya. Saatim var mı?
Yok.
Çok düz bir adamım ya. Birisi geçen şey demiş, şöhret onu değiştirdi. Lan ne değiştirdi? <laughs> Siyah tişört giyiyorum en başından beri. Bak şimdi dur. Çok kısa olmadı mı bu? Demo mu? Hayır, bir diğerine basacağım.
Tekrar bas.
Earbuds in, rocking out.
<laughs> Ortada da bir şey var. O basılmıyormuş ya.
Ama yirmiden fazla şarkı diyor. Bastıkça farklı şarkılar çalıyor olabilir.
Son bir kere daha basalım abartmadan.
Uh-oh, time to charge.
Şurasını basılıyor mu?
Yan tarafa da mı basılıyor? O kutuyu açıyor büyük ihtimal ya.
Hayır.
Dur bakayım. Ay neler yapıyorlar. Özge bebek bereketiyle gelir. Dünyaya gelen büyür. Yaşlılar da izliyor. Bu tarz lafları çok seviyorlar.
Şu dil değişimi var orada da onu öğrenmemiz lazım.
Özge bak daha Türkçeyi düzgün konuşamıyorum. Dili değiştirmeyelim.
Sen değil, çocuk Türkçe ilk önce bir öğrensin, sonra İngilizce <laughs> öğreniriz.
Olabilir. Daha tuşa bastık yine. Sağlam bir şey geliyor şu an. Harbi sağlam bir şey geliyor. Yeni bebeklerle tanışman için güzel bir fırsat olacak senin için. Bak.
Allah'ım.
Çılgın şarkı Çınar'ın tableti. Ya arkadaş bak bende tablet mi vardı? Biz abaküs var. Sayı boncuğu. Sayı boncuğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Şık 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 şık.
Abaküs işte.
Abaküs sayı boncuğu da diyorlar.
Fasulyelerim var mıydı?
Fasulyelerim vardı, çubuklar da vardı.
Ay, makarna.
İnce renkli. Değil mi?
<laughs> Çok.
Ya neler yaşadık ya. Orta ikide bana makrome yaptırıyorlardı iş eğitimi öğretmeni. Zeki Hoca.
Vay.
İzliyorsan yorumlara gel. <laughs> Cetvelle elime bir vurdum de böyle. Bak dedim vurma.
Biz de yastık dikmiştik.
Yastık dikmek mi?
Aynen, iğne iplik böyle.
Peki Özge şey yaptınız mı? Bu balonun etrafına tutkal sürüp iple dolayıp saçma sapan bir Çin işkencesi yaptırıyorlar.
Yok, yapmadık.
Yok değil mi?
Yapmadık biz.
O kadar iyi ya.
Bizim bayağı bildiğin yastık diktik. Dikiş nakış yaptık.
Amuda kalkıp makası kuyruk sokumundan sokup A dört kağıdına alnını koyup ellerinde böyle yağlı kağıda basıp öyle. <laughs> O yok, o yok, bunu uydurdum.
Gözümde canlandıramadım.
Neye basalım? Mesut'un M'si nerede M? M nerede? Aha. Maymun M'si mi lan bu yoksa? <laughs> Kapalı mı? Maymunun M açılma sesi.
Birinci bölüm. Hadi eğlenelim.
Eğleneceğiz. M harfi. Maymun sesi çıkarsa kapatırım bu videoyu.
Maymun.
<laughs> Maymun.
Ayıp ama şimdi yani. Maymun der ne bu ya? Mattel'e beyler sona yaklaşıyoruz. Bir tane daha çılgın şarkı arabası gelmiş. Bu arabayı da bizim Ayaba Reis'e hediye edeceğim. Yani hediye hediye etmek sünnettir. Çocuk sevinsin. Çınar maşallah iyi izliyorsun ha. Bak önden locadan izliyorsun V I P'yi. Şanslı çocuksun ha. on bin tane oyuncağın içine doğdun. Ve son olarak kutunun sonuna geldik. Bu.
Bebek telefonu mu, telsizi mi?
Kumanda.
Kumanda mı?
Evet.
Bunu bir deneyebilir miyiz? Basıyorum. Allahu Ekber.
Because you listen to the, you might like the A B Cs.
Biraz korkutucu konuşmuyor mu?
Aynen, çok
<laughs> Bu ne oğlum?
korku filmi gerçek.
Saçma bir.
Now watching orange.
Bu telsizi güzel telsiz, teşekkür ederim.
Now watching purple.
Oğlum yarasalar, şatomato, bu telsiz korku edition falan mı? altı otuz altı ay mı diyor bu?
altı aydan sonra bunu oynayacak.
Kardeşim sana göre değil ama al senin olsun bu da.
Saklayacağız.
Çocuğun üstü başı oyuncak doldu. <laughs>
Şu an ona uyku arkadaşı ve diş kaşıyıcılar.
Evet. Şu uyku arkadaşını hatta çıkart yanına koy. Videonun sonuna gelmeden önce bu kutuyla aynı anda bir kargo daha geldi. Simba Oyuncak da bize araba göndermiş. Evimi nereden buluyor bunlar bilmiyorum. Lahmacun göndermelerinden korkuyorum. Geldik abi. Arabalarımız bunlar. Şöyle gösterelim. Çınar'a üç tane araba göndermiş abi. Mercedes amblemi var. Birisinde Volkswagen, biri de Rubicon. Arabalar yumuşak değil bu arada. Ha yumuşak.
Yumuşak ya.
Ana bu ne lan? Marshmallow gibi. Hoşuna gitti değil mi? <laughs> Gülüyorsun. Şakir abi sana teşekkürler. Çocuğun benden çok oyuncağı oldu ya. Olmadı da olacak. Geçer beni bu. Çılgın Şarkılar bir videonun da sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Eğlenceli bir video oldu. Diğer videolarda Özge'nin gözükmesini istiyorsanız yorum kısmına yazın abi. Böylelikle ilk çekirdek aile videomuzu da çekmiş olduk. Eğlenceli, sevdiğimiz şeyi yapıyoruz. Sevdiklerimiz çoğalıyor, ailemiz büyüyor. Ben de onlara... Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Çınar, onlara bir şey demek istiyor musun?
Teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?